Tamam. Atış serbest.
Ne yapır kız?
Atla.
At.
Geç.
At, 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 at.
At şart şart.
Çekilin dur.
Aa, gördün, diz çöktü sonunda. At, at, yere değecek, yere değecek.
Atamayacak ki.
Atamayacak, atamayacak. Atamıyor ki.
Atla.
Atamıyor, atamıyor.
Serap karıştırma.
Korktu. Atsana.
Ne sakin atlar var ya.
Ya aferin sana,
Ulan
Ne oldu?
aferin sana.
<laughs> Ne oldu?
Vallahi süper vurdun.
Vurmadım.
Vurdu.
Yemin et.
Gerçekten ye gidelim bakalım.
Yemin et vurdum.
Ya gidelim bakalım kendin göreceksin sen.
Aa kendim düştüm. Nasıl vurdum? Bu beni vurdu. Ya ayağım, dizim ağrıyor. Dizimin üstüne duramıyorum aslında. Gel. Gerçekten vurdum mu?
Gerçekten vurdun.
Ee,
Hele dur bakalım.
Şalgamdan belli olur.
altı parmağı isteyen var mı? Vereyim.
Eğer şalgam aşağı doğru akırsa zaten vurduğun bellidir.
Şalgam duruyor. Ee, vurupsa.
Televizyonda bu kadar. Ali de sözünden ne baykuş olursa neyse.
Ellemeliydik ya aslında.
Her tarafı donatı hele bak.
Değmiyor.
Vurmuş muyum?
Yok.
Abi canım bak bunların hepsi sana ait bu küçükleri.
Doğru diyor. Ya Allah aşkına şaka yapmıyorsun değil mi?
Gerçekten. Yok da niye şaka yapayım? Sadece buna da değse de bunu
Ciddi mi?
Aa vurmuşum.
delebilmeyeyim. Aha bak, aha bak, bak, aha bak.
Bak onu da vurmuşum.
Bak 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 bak.
Gördün mü?
Görüyorsun aha bak.
Gördün mü? <laughs> Aa!
Ya.
Helal olsun be.
Doğru söyle, onu ben mi yaptım?
He de söyleyeyim zaten şey yok.
Aa! <laughs>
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 Bak bunu da ben vurdum. Ben şehirli. Bak bunu da ben vurdum.
Ben şey
Bunu da ben vurdum. Bunu da. Bak, bakın nasıl vurmuşum bakın.
akıyor.
Ya. İlk sefer, ilk deneyimim değil mi Burhan?
Sen ikinci atışı da vurdun.
İkiyi de orada. Dur bakalım hele bu ne yapacak.
Sen
Televizyonu hak etti. Buna televizyon alıyorsun.
şehirden gelenler vurur, köyde kalanlar vurabilmir.
Ha.
Baha.
Kıyamıyor.
Bilmirəm artık.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Televizyonuma kıyamıyorum artık, yeter.
Hadi vur bakalım hadi.
Bunu yönünü değiştirek.
Evet. Ben gideyim İstanbul. Hele gel sen bana televizyon.
Ya.
Rakibini yenebilecek misin? İnanıyor musun buna?
İnanıyorum, rakibimi yenmeye çalışacağım. Yenemediğim bileği de öpeceğim, tamam mı? Eğer yenemezsemse öpeceğim ulan.
Hele şey gelin.
Köy...
iki sıfır, şu an iki sıfır mağlubum.
O ekranda durup bize çekin de.
Abla şu an iki sıfır mağlubum sana, tamam mı?
Değil mi?
Nasıl?
Leman abla köylüden köylüden sana
Eğer üç sıfır olaramsa öpeceğim ulan.
Sen anlatırım.
iddialı sözler.
Abla iki sıfır mağlubum da yenilmişim.
Bak sen. Ama arkadaşlar bak daha yeni hiç silah elime almadım bile.
Yakına gel.
Ama ne yaptım?
Hı?
İkide iki yaptım, doğru mu?
Doğru.
Ve amca kızı hem hem amca gelini.
He.
Ve her seferinde atışa geliyor YouTube'larda. Allah! Şimdi YouTube e, vuruş görsün, yarış görsün.
Halal olsun.
Bundan sonra YouTube'a seni alacağım.
Halal olsun sana.
Artık Serap'ı diskalifiye eyledin.
Helal olsun vallahi.
Şunu bir.
Burhan. elli metreye çekelim hedefi.
Aç koyunu çek.
Getir, mermi getir.
Ali, Ali oradan Ali.
Ali sen.
Mermi getir.
Ali sen niye atmıyorsun? Gel sen de at da bir tane. Abla hadi gel daha. Gel gör. Gör ben elli metreden vuracağım.